Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir haberle karşınızdayız. Müthiş, müthiş, müthiş. Bugün çünkü işlerimiz var. Kollar sıvandı. Karşıdan gelmiyoruz tabii ha. İşlerimiz var bizim. Arkadaşım orada follukları temizliyor. Acaba neden? Bunlar burada acaba neden? Ne bu? Yumurta kabuğu. Az çok tahmin ediyorsunuz. Evet, tahminler yoruma. Hepiniz yanlış bildiniz. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Kendi kendime konuşmaya başladım ben gene. Sanırım ben bir manyağım.
Dop dolu bir şey götürüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, yavrularımızı şöyle gösterelim. Ee, tüylerimiz çıkıyor yavaş yavaş. Anaç tüylerimizi diziyorlar. Benim ponçikilerim burada. Ponçiki ponçiki bir burada.
Abdurrahman.
Aa, bu da burada yatıyor.
Almanlar yatar burada.
Yatsın. Evet arkadaşlar, sevinçli müthiş haberimiz. Nahan da buradan geliyor. Kapıyı açmayacağım. Dışarıdan gösterdim sadece. Bir maşallah alırız. Tamam, yeter, fazla yok. Göze geliyoruz çünkü. Yalan yok. Hepinize demiyorum. İyi kalpli insanlarsınız ama bazılarının gözleri gerçekten çok kötü. Ee, bunu diğer kanallarda da yaşanıyor zaten, biliyorsunuz. Arkadaşımın Amerikan ördeği yavruları çıktı. Sonunda. Bugün şaşırttılar bizi. Ha, buna da ekmek verdim şimdi. Aklıma video geldi, hemen video çekeyim dedim. Bak. Bak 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 tipe bak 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 bak. Adam mısın oğlum? Öyle işte arkadaşlar. Benim de civcivim, yani şunun altındakini aldım, eve götürdüm. Kendim yapmış olduğum damacanadan ana kucağıma koydum. Tabii o orada durmuyor. Benim yanıma çıkıyor, geliyor. Ya daha bir günlük civcivden ne beklersiniz ya? Beni şurada görsün. Koşarak yanıma geliyor ya. Pıt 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 bir yürüyüşü var. Arkadaşım da gördü. Yani bir saat içinde bu kadar alıştırma yaptım. Çekeyim mi seni şimdi gene? Ha? <laughs> Yani bir saat içinde böyle alıştırılma görülmez. Size söyleyeyim. O havuz yıkılırsa sen yapacaksın.
Yok ama.
<laughs> İnşallah darısı benim başıma, güzel bir e, çıkım alırım. Şimdi diyeceksiniz ki kaç tane çıktı? E, on altı tane yumurta vardı altında. on beş tanesi sağlam, sapasağlam çıktı. Bir tanesi maalesef içinde ölmüş. E, bu şu anlama geliyor. Bir iyi yanı şu: yüzde yüz döllülük oranı. Süper bir şey. Ee, maalesef de bir tanesinin öyle olması olur yani, böyle şeyler olur. Bence bir tane vermesi büyük mucize. Ben iki üç tane beklerdim yani. Çünkü benimki de biliyorsunuz.
İşte üzülmedim ha.
Üzülmeyeceksin tabii, üzülmeyeceksin. Hatta sevinmen lazım bir tane verdim diye. Kimisi adam var ya yirmi tane yumurta yatırıyor, sadece beş tane çıkıyor. Ve hepsi dolu olmasına rağmen.
Onlar iyi bakamıyor ya. Biri daha iyi bak.
Yok, kendileri ellemiyor.
Ha?
Kendileri ellemiyor. Gene bizim yaptığımız gibi yani. Adamın şansına kalmış bir şey bu. Adam bak şey, sabah gördüm. Bir tanesi yatırmış anaç yabanı. yirmi bir tane yavru çıkartmış. Bir anaçtan ha.
Allah Allah.
Bir anaçtan adam diyor ki ne, hepsi çıktı. Yani ne diyeyim ben bunu arkadaşlar? Çıkar çık.
Buraya ne yapak?
Ha?
Lampa.
Onlar zaten bir hafta dışarı çıkartma onları.
Niye?
Yürüyemezler daha. Yani şey yapma.
Erkek?
Ortam uygun değil. O erkeğe çıkartacaksın.
Erkek şuraya koyayım. Yok.
Ya salla içine gitsin ya.
Ya kalsın bu, boş ver. Yavrularını görsün.
Benimkiler bir gün ölmediler. Bir şey olmadı. Dışarıdalardı.
Bence dışarı çıkarsak yani.
Onlar değil. Erkeğe diyorum. Şuraya koyarsın akşam.
Niye?
Onlara karışmasın ya. Belki bir şey yapar. Korkuyorum ben. Ne o? Hayır ya. Kocaman ördeği onun içine mi tıkacaksın? Saçmalama. Bak hele bak. Lan benim yavrular dışarıda kaldılar bir gün. Bir şey olmadı. Kocaman ördeğe bir şey olmaz. Kendi kendini savunur bir şey gelse bile. Yani, yani şu telin içine de girecek hali yok bir şeyin. Saçmalama o kadar da.
E telin içine atacak.
Evet telin içine diyorum.
Ha açıkta tamam. Ben sanıyorum ki şunu atacaksın.
Yunus Yunus. Bak bak Yunus, senin erkek ördeğin çok arsız Yunus.
Keselim hemen.
Vallahi az daha iyi oluyordu hayvana.
Takipçilerimiz için de hemen kesiyoruz.
Şu var ya şu şu.
Gel lan gel.
<laughs> Ahlaksız.
Ya o kadar hayvanın içinde iki tane hayvan var bak gene seninkiler savunuyor.
La öyle de yani dövüyor yani, benimki de dövse ben benimkini de döverim gider. Yani yapmadığım şey değil. Ben şunu kaç kere dövdüm.
Başka ne yaptın?
Tuttum dövdüm böyle.
<laughs> Hatırlıyorduk.
Tövbe estağfurullah.
Uzaktan bile ses geliyordu.
Ne?
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bademi bir kere daha yatırma kararı aldım. Yalnız bu seferki çocuğu asilden peydahlamayacağız, alfadan peydahlatacağız. Ya şu duruşa, şu asalete gel.
Altın sıçar.
Bununla şu bademi bir çaprazladığımı düşünün. Bademin şeklinde bu renkte yavrular çıkacak. Çok güzel olacak.
O, o dansı görmediniz ya, çok şanslısınız. O kıç kıvırışı.
<laughs> Kendi kendime oynadım.
<laughs>
Kendi kendime oyun oynadım. Buradan şu büyük ihtimal alfanın yavrusu değil. Çünkü alfa olamaz o dişi. O kesin badem. Çünkü bademin aynısı olacak. Açık renkli bir şey olacak. Açık renkli o çünkü. Bakalım bakalım. Yani ben öyle düşünüyorum arkadaşlar.
Evlatlık gibi.
He, o evlatlığımız o orada, o orada. Hanımlar içeride.
Yo yo onlar bekçilerimiz. Arkana dön, arkana.
Arkadaşlar geçen gün ben benim dişiyi bıraktım.
Arkana dön.
Arkadaşımın erkeği geldi, bunu aldı, tamam mı? Buradan kovaladı. Benim dişi uçuyor yalnız. Bayağı uçuyor yani. Şuradan şuraya uçuyor. Buradan e, kalkamadı önce. Şuraya kadar gitti yürüyerek. Oradan sonra uçtu. Buradan arkadaşlar e, koşarak ikisi bir diğer bahçelere kaçtılar.
Türbülansa girdi.
Ay şundan şu. Benim dişiyle bu.
Ben evde P U B G oynuyorum.
Bunu e, içe şuraya giderken gören benim erkek e, İran'a giden savaş tankı gibi hırçır hırçır gidiyor böyle, görmen lazım.
<laughs> Hış hış.
Ama böyle gidiyor ya, bildiğin böyle gidiyor. Yan yan gidiyor adam. Senin erkeği o, arkadaşlar şu, mevzu şu.
O koşuşunu biliyorum zaten.
E, benim dişiyle eşleşmek istiyor. Bu da eşleşmek istediğinden dolayı kıskanıyor. E, bu benim dişiyi tutmuş, bu da bunu tutmuş. Üç, üç üst üsteydi.
Bildiğin yani üçü de
Grup yapıyorlar. <laughs>
Grup değil de orası çocuklar.
Yani öyle olmuş gibi.
Oç. <laughs>
Oturun çocuklar, çekinmeyin ya. Ayıp.
Okul çocukları bunlar ya.
Yani işte. Ee, böyle bir mevzu. Yani birbirlerine zaten şu, e, şunu her gün yapıyor maalesef ki. Elinden alamıyoruz. Bunlar sakıncalı hayvanlar. Yakında bu da doğurursa şaşırmayacağız biz.
Yani burada Abdurrahman, burada bir olay olsa var ya, takipçilerimiz bizi savunur ha. Yani bir, bir çalınma olayı falan olursa takipçilerimiz bizi savunur.
Ya zaten takipçiler bizi savunur. dört yüz elli yedi abone olmuşuz.
Her şeyi e, söylüyorsa ben seni bir yirmi bin kişi izliyor.
İzleyen çok da abone olmuyorlar. Hainler.
<laughs> Gören yok, şey, şey gören çok yok.
dört yüz elli yedi abonem var maşallah bana.
Tövbe estağfurullah. Niye bacaklarımı gösteriyorsun?
Vallahi dört yüz elli yedi. Seni göstermedim.
<laughs>
Çekerim ha.
Tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar şunu çekilişte vereceğiz.
<laughs>
Bir adet e, maziden kalmış poklu testere. Bıçıklı.
Yalnız süper kesiyor ha. Hayır.
Tabii canım.
Ona ben altı T L verdim.
Bu benim lan.
Şuna. Met- metresi altı T L.
Hepsini mi? Sen, ben sana yedi lira veririm, sus.
on metre aldım altmış lira.
Nasıl ama?
Gelişe bak, gelişe bak, gelişe bak. Balina gibi geliyor bak.
Dur dur dur.
Büyük beyaz. Tıt tıt tıt. Dur size şimdi.
Vaça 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 and his name is John Cena.
Size durun, size TikTok e, şeyi yapacağım.
Bak. Bak.
Filtresi.
Arkadaşlar kırmızı e, renkte ve özelliği var. Gösterir misin? <laughs> Şey gibi yani öyle.
Düğmeyle.
Öyle dikleniyor da iniyor da. <laughs>
Düğmeyle çalışıyormuş.
Evet.
Modern teknolojik son alet şeysi.
Şeysi evet.
Ee, arkadaşlar angıtın ayağı şişti. Bilmiyoruz niye oldu.
Bir adet de bir adet de araba kornası satıyoruz.
<laughs> Araba kornası diye angıta diyor ha. Angıtın ayağı şişmiş. Ya tuttum ben bunu dün.
Ö ölecek.
Öptüm önce. <laughs> Sonra sevdim.
<laughs> PlayStation.
<laughs> Sonra sevdim. Ee, ayağına dokundum bunun. Ayağı sırf kemik yani. O böyle cıvık bir şey de yok arkadaşlar. Sırf kemik o, bilmiyorum. Ya aldığımdaki fotoğrafları inceliyorum. Ayak tam gözükmüyor. Acaba aldığımızdan böyleydi.
Ben sorun oldum. Bacağı şişmiş.
Allah Allah. Ciddi olamazsın. Şunu bir kez daha göstereyim hele.
Şerefsiz. Para alacağım artık ha.
Hayır, vermeyeceğim.
Ben alırım. O cüzdan zaten masanın üzerinde.
<laughs>
elli dolar var arkadaşlar. <laughs> Ayrıyeten bak. Dolar olarak elli dolar var.
Ben Türk lirası takılmıyorum. Biz direkt dolarcıyız.
Ve çarşıya gitse yani bir su alacak olsa o dokuz yüz elli parasını götürüyor yani.
Dolar. <laughs> dokuz elli daha.
Do- kaç liraydı? elli dolar şey.
Ee, nakit olarak da bir bin beş yüz lira falan var.
Dolarla birlikte ha. Dolar diyelim dört yüz lira. Yani yani bir, bir dolar.
Ya sizce arkadaşlar benim param olsa ben burada durur muyum hiç? Ya gider direkt alırım, ördek alırım. Beni biliyorsunuz. Takipçilerimiz Pekin ördeği istiyor.
Bir tanesi kuzu al besle demiş.
Amcamdan alak. Ama bir tane doğdu iki üç gün önce.
Ee, amcasından alırız ama orada besleriz, beslesin, kendi beslesin. Ya da arkadaşlar bizim diye göstereyim ben direkt.
Kim? He.
Bak o rafting yapıyor serçe.
Mahal mahalle bizim. <laughs>
Mahalle benim kardeş. Şey yapıyor, günaydın baba.
O mahallede onlarca kişi var. Sadece biz dışarı çıkıyoruz. Ha. Hepsi evde oturuyorlar, evde kalıp gibi.
E, hepsi arkadaşlar. En genci benim.
Kimse dışarı çıkmıyor. Babam çıkıyor sadece. Babam da zaten tüm gün dışarıda duruyor.
Şey, en genci bizim aile. En yaşlısı Perannene.
Peran, Peran
Perannene bin beş yüz altı bin beş yüz yaşında.
şu evin
<laughs> Şaka şaka.
imparatorumuz.
<laughs> Peranne olan annenin ismini mi söylüyorsun?
Dur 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 bir de en üstte yaparız.
<laughs>
<laughs> Halifemiz, gelifemiz.
İç işlerimiz, dış işlerimiz.
<laughs> Bakanımız. <laughs> Mühterimiz.
Al, yüzmeye başlıyormuş. Sen yüzüyor mu? <laughs> Sen yüzüyor mu?
Hiç yüzünü görmüyorum ha. Bu seninki mi? Ama benimki yine yüzmüyor.
He, benimki o.
Nerede benimki?
Seninki aha aha. Seninki orada cardın gibi oluyor arkadaşım. Benimkilerin tüy yapıları çok güzel olacak inşallah.
Bir de hayvan böyle ıslandığında şeyle gagasına şöyle.
Çıkarsa. Ee, son dakika gelişmesi, benim Amerikan ördeğimin altında dokuz tane yumurta var. on altı taneydi. Bir tanesinden civciv çıktı. Gerisi öldü.
İkisi ba
Ama döllü olduğu halde oluşmamış.
bak dün gece iki tane attık, tamam mı?
Evet, o tavuk yumurtasıydı onlar.
Şu an dokuz tane var.
Evet.
dokuz. Dün gece iki tanesini attık.
Evet, iki.
on bir. Bir tane tavuk yumurtası var. Yeni.
on iki. on iki.
on iki. <laughs>
dört tane de attım ben. Bir tanesi Beta'nın yumurtasıydı. O da boştu.
Geri üçü.
Beta on üç tane yumurtlamış, tamam mı? Bakın. Şimdi fanteziye gel. on üç tane yumurtlamış. Birini ben ördekleri değiştirdim. Tamam. O boştu. Onu at. Kaldı Beta'nın on iki yumurtası. Bir tanesini kırdı. Ben kafam karıştı. Beta'nın kaç tane yumurtası var?
Ben anlamadım şimdi.
Müge abla sana sesleniyorum. Benim ördeklerin kaç yumurtası var?
Ben anlamadım şimdi. Ben babamla kardeş miyim?
Ben babamla kardeş miyim?
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu anca açık olacak. Çünkü arkadaşımın telefonuyla çekiyorum ve hafızası o kadar fazla yok.
Kanalımıza ab...
Patlamasını istemiyorum.
Var lan, üç gigabayt var.
Olsun. Patlamasını istemiyorum ben. Patlar matlar.
Alırım. Yenisini alırım. Çek kardeşim, çek çek. Bak nah çekti bana.
<laughs> Aa, ayıp.
Orta parmağını gösterdi. Bak pis sapı.
Ayıp ayıp. Bak bak bak, serçe yiyor bak.
Arkadaşlar bana vuruyor.
<laughs> Vururum görün o zaman.
<laughs>
Neyse her neyse işte bu kadarcıktı videomuz. Lütfen e, kusura bakmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bundan sonra şöyle bir seri yapacağım. Takipçilerimin hangi nerede yerde oturuyorlarsa videolarımın konumlarını ona göre belirleyeceğim.
Nasıl yani?
Ee, dün geçe iki gün önce Paris yapmıştım videomun konumunu. Kankim rica etmişti Diyarbakır Ergani yapar mısın diye. Dünküne onu yaptım.
Ne yaptın yani?
Bugünküne de konum, konum olarak onları yapıyorum.
Ne?
Paris'te çekilmiş gibi oluyor. Veya Diyarbakır'dan esintiler. Mesela bugün de İngiltere'nin şey İtalya Venedik yapacağım. Ondan sonra hayır konum.
He yani arka plan.
Ya konum bulunduğum yer yani anlamında.
Evet.
Deli Bekirli'deyim, Allah'ın Deli Bekirli'sinden ama İtalya'yı konu yapacağım.
Evet.
Belki İtalyanlar da izler. İki İtalyan takipçimiz olur. Arkadaşlar şu an göl gibi gözüküyor.
Tamam ben gene anlamadım ama tamam neyse.
Dur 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 dur.
Birbirlerinin totosuna bakıyor.
Şu an göl gibi gözüküyor telefonda. Bak gel. Telefonda tam bir göl gibi gözüküyor.
Maşallah.
Ben yaptım çünkü.
Maşallah. Maşallah.
Çünkü çünkü senin adın Fa Fa Fatoş tabii.
Şimdi biz boşa
Şunları da çekeyim. Bir şunlardan yok, boş değil.
Şimdi biz boşa konuşuyoruz ha Abdurrahman. Yo yo şu an kimse izlemiyor. Başını izliyorlar. Görüyorlar hayvanları, geri kapatıyorlar.
Ha. Yok ya, sonunu izleyen arkadaşlarımız var.
Allah razı olsun.
Bir kişi miydi? Bir buçuk kişi miydi?
O da benim ha.
Yalan.
<laughs>
Tövbe bana abone bile değil bu.
Abi, abi aboneyim lan. <laughs> Bildirimleri açmıyorum ama.
<laughs> Neyse. Tamam, bu kadar çok konuştuk. Biraz fazla konuştum. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.
Tamam kanalımıza abone olun işte ya.
Bir hayırlı olsun alırım. Göz değmek sakın yok. Bir maşallah da alırım oraya aşağı.
Bak arkadaşlar.
Herkes nazar boncuğu atsın.
Arkadaşlar bak yorumları okuyacağım. Kötü yorum yazmayın ha.
Yunus yorum atacak, tamam mı? Ben o yorumu başa sabitleyeceğim. Oradan Yunus'un kanalına abone olun.
Evet. Herhalde Zübeyde Kekeç miydi? O ismi değişti herhalde.
<laughs> İsmini değiştirdim. Neyse ben onu yaparım.
Arkadaşlar adım Yunus Emre Kekeç. Kırmızı logolu. Y harfli logolu.
Instagram, e, WhatsApp telefon numarası sıfır beş otuz bir yedi yüz yetmiş altı yirmi yedi yetmiş altı.
Oğlum.
<laughs> Tüm mahallenin telefon numarasını karıştırdım söyledim.
Benim telefon numaram o muydu? Allah.
Yok, başı annemin, ortası ortası Hakan amcanın, sonu da benim herhalde.
Benimki otuz beş sıfır bir diyorsun. Ya çok boş yaptık ama. Çok boş yaptık ama.
Evet, biraz öyle oldu. Neyse. Hep neyse.
Ee, şey diyeceğim, böyle P U B G videoları çekelim mi? Video kaydetme uygulaması var mesela, P U B G videoları çekebiliriz. Senin o botluğunu görsünler.
Yok, hayır. E, onun için on yedi leş alıyorum hep.
E gerçekten bak. Öyle Livik'te falan atalım mı? Ha?
Şöyle bir...
Abdullah.
Hayır ya, neyse hadi.
Çekelim.
Videoya bir ara şey yapalım.
Yakında arkadaşlar bu kanala e, P U B G videoları da gelecek.
Hayır, ben kanalda P U B G paylaşmayacağım.
Gelecek.
Ben çiftçi kanalıyım.
Yok yok.
Ayrıyetten isterseniz P U B G kanalı açarız.
Hayır hayır, bir tane yeter bana. Bir tane. O kütüp kütüphane.
Sen kendini aç git. Git kendini aç.
Tamam ben video çekeyim, senin, senin botluğunu göreyim. Hatta ne biliyor musun, sen oyna.
Gülüm.
Bak sen oyna. Benim karakterden de seni izlemeye alayım. Yani arkandan koşayım ben senin.
Tamam bak gülüm. Dinle beni. Git kendine kanal aç. <laughs> Orucum.
Geber.
<coughs> Orucum bozuldu.
Sinek yuttu arkadaşlar.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Sineklere bir şey oldu.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir maşallah alırım. Herkes bir nazar boncuğu aşağı lütfen atsın. Bay bay arkadaşlar.
Yorumları okuyacağım ha.
Şunu çekelim.